Yeni paraların üstündeki portre ATATÜRK'e benziyor mu? Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü için yüz milyon tane basılan ve dolaşıma giren beş liralık hatıra paralarla ilgili tartışma devam ediyor. Madeni paranın arka yüz deseninde yer alan rölyefin Mustafa Kemal ATATÜRK'e benzemediği yönünde birçok eleştiri geldi. Bir kısım ATATÜRK'e benzemediği için tepki gösterirken bir kısım da Fethullah Gülen'i andırdığını iddia etti. Paraların ön yüz deseni dış halkada sekiz köşeli Selçuklu yıldızı motifi ve bu motifin dış kontürünün tekrarı kullanılarak derinlik kazandırıldı. Ayrıca ön yüzde halka ve göbeğin birleşim yerinde ay yıldıza, ortada Türkiye Yüzyılı logosuna yer verildi. Logonun sonunda beş rakamı, altta Türk Lirası yazısı ve yazının altında iki bin yirmi üç ibaresi bulunuyor. Arka yüz deseninde ise Cumhuriyet'in kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün rölyefi, altta Cumhuriyet'in yüzüncü yıl logosu ve çevrede Türkiye Cumhuriyeti yazısı yer aldı. Ancak Atatürk'ün madeni para üzerindeki rölyefi tartışmaya neden oldu. Peki sizce paranın üstündeki rölyef Mustafa Kemal ATATÜRK'e benziyor mu? Yorum kısmında belirtelim.